Merhaba arkadaşlar, Arisya kanalından hepinize selamlar. Görmüş olduğunuz gibi Casehug sitesindeyiz. Size kısaca siteyi tanıtmak istiyorum. Öncelikle siteye ilk geldiğinizde sizi bir etkinlik sayfası karşılıyor ve bu etkinlik sayfası her ay yenileniyor. Hemen üst tarafta Upgrade, Skin Changer, Giveaways, Free Case ve Case Battle kısmı bulunuyor ve sitede size özel bir çekilişimiz var. Hemen size göstereyim. The Monster 1200 dolarlık ve AWP Fade 1200 dolarlık itemlarımız bunlar. Arisya kodunu kullanıp minimum 5 dolar yatırdığınızda çekilişe otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Promosyonlu bağlantıyı açıklamaya ve yorumlara sabitliyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz ve katılabilirsiniz. Başta da söylediğim gibi promosyon kodumuz Arisya. Bu kodu kullanarak dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp dilediğiniz miktarda para yatırabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Casehug sitesinde 6619 dolarla yine hep beraber birlikteyiz. Garip bir giriş oldu. Neyse, sıkıntı yok. Etkinlik sayfamız var. Altında kasalarımız var. Bugün direkt yapacağımız şey kasa savaşına gidiyoruz. Bakalım bugün savaşta kimlerle kapışacağız görelim. Evet. Nereden başlayalım? Biraz da aşağı inelim. Quantum kasası ve Katak, Chinatown, Arcana. Biraz daha inersek öteki kasalar. Boş verin onları. Evet. Buradan girelim mi birazcık? Gloves. Mesela üçlü koysak. Shadow Dagger 2 üçlü koysak. Flip Nice ikili üçlü koysak. Yalnız kalmasınlar. Bir tane de knife koyalım. 1477 dolar. Evet. Şimdi hazır mısınız? Hangi modda oynayalım? Klasikte mi? Mazlum. Paylaşımlı da mı? Bence bugün klasikte oynayalım. 1477 dolar veriyorum. Botumu da çağırıyorum. Sizi daha fazla bekletmiyorum. Seviyemizde atlamış olduk. Evet, ilk eldivenler geldi. 79'a 106. İkinci eldivenler geldi. 108'e 79. Çarpılı yani. Ona gelen bana geldi. Güzel Moto Gloves. Turtle. Bir bıçak 114. 15 dolar. Düşük verdi açıkçası. Biraz daha yüksek verebilirdi. Bir parıltı gelecek. Öyle ümit ediyorum bana. Gelmedi. Şimdi mi geliyor? Abi. Şimdi geliyor Royal. Bana geliyor. İyi, gene güzel bıçak. 1889 dolar almış olduk. Yine 700 dolar yok. Ne 700'ü? 400 dolar karımız varmış. Geri dönüyoruz. Tekrar savaşımızı oluşturalım. 5141 dolarım var. Şimdi iniyoruz.
Biraz daha iniyoruz. Evet, knife kasasını sevdim. 2-3 tane yine knife'tan attım. Tamam. Şimdi geliyoruz. Babuşka seni asla koymam. 36, 25, 18, 15, 9, 5. Çıkalım yukarıya. Şurada. Evet, arabesk koyacağım. 3 tane, bence 6 tane yeterli. Şöyle de yaptık mı en düşük olan kazansın 1410 dolar. Çok da oyalanmayalım savaşta. Biri 210 dolarlık, biri 260 dolarlık item. Yüksek olan bana geldi. Hiç istemiyordum. 108'e 111 yine bende. İstemiyorum. Karşıya ver. Güzel, 304. 522, 630. Karşıya bir royal gelse ne mutlu olurum ama. Yine bir tane gelsin. 2 royal gelsin karşıya. Ah, 282. Allah'ım, 19 dolar var aramızda. Ya. İstemiyordum. 1726 dolar aldı. Allah yazıklar olsun. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadarlık oyun yeterli bizim için. Umarım eğlenmişsinizdir. Hemen çekilişimizi de hatırlatalım size. 2 tane item veriyorum. İkisi de 1200 dolarlık. Birisi The Monster, diğeri de AWP Fade. Minimum 5 dolar yatırma karşılığında kodumuz olan Arisya kodunu kullanarak katılabilirsiniz. Unutmayın, Arisya. Arisya değil. İşte Türkçenin şeyini kandık, aldandık. Sıkıntı yok. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.